Selam arkadaşlar. Şimdi bir yanıltma sorusuyla sizin karşınızdayım. Şimdi bu soruyu ben tam bundan yaklaşık 26-27 sene önce Trakya'da yaşarken bir çocuk sormuştu ve ben bu soruyu çözmüştüm. Yani sorunun aslında cevabı içinde. Şimdi ben bunu yapıyorum size. Şimdi adam bana şöyle sordu bu soruyu. Ve bunu birçok yerde izliyorum ve öyle sinir oluyorum ki sorunun cevabı yok diyor, 1 TL fazla geliyor diyor bak. Aslında sorunun cevabı içinde. Ben diyor bir gün pazara giderken diyor cebimde para yoktu diyor. 25 TL diyor. Ahmet'ten 25 TL diyor. Mehmet'ten aldım diyor. Borç aldım diyor. Toplamda diyor 50 TL eder bu. Size öyle yani yazarak anlatıyorum ki soruyu cevabın içinde bulun diye. Sonra ben pazara gittim diyor. Bunun diyor 45 TL'sini harcadım diyor. Cebimde benim diyor 5 TL kaldı diyor. Cebimde 5 TL kaldı diyor. Sonra geldim diyor Ahmet ile Mehmet'i buldum borcum azalsın diye diyor. 1 TL diyor Ahmet'e verdim diyor. 1 TL diyor Mehmet'e verdim diyor. Benim diyor ikisine de diyor şey yaptığım zaman diyor verdiğim zaman diyor 24 lira borcum kaldı diyor. Şimdi diyor 24 24 daha diyor 48 diyor. Benim şimdi bir, bir daha 2 yapar. Şimdi 2 TL'yi 5'ten çıkartıyoruz. Bunu çözerek anlatıyorum ki yani soruyu aslında içinde. 3 TL kaldı. Şimdi tutuyor. 48 ile 3'ü topluyor. 51 TL geliyor diyor. Bu 1 TL diyor. Fazla geliyor diyor. Ben diyor 1 TL kârdayım diyor. 1 TL kârdayım diyor. Bu nasıl oluyor diyor bana. Ben adama sorunun cevabı bu diyorum. Yok diyor olamaz diyor. Ben sorunun cevabını bir dahaki videomda size aynı şekilde uygulamış şekilde göstereceğim. Sorunun cevabı aslında içinde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.